Sakın, altmış üç Araf Suresi. Sakınıp rahmete kavuşmanız için içinizden sizi uyarıp korkutacak bir adam. Bak, içinizden sizi uyarıp korkutacak bir adam. iki bin on bir veriyor Ebced'i.
Maşallah.
Ya kardeşim şimdi bu çok orijinal, harika bir şey değil mi bu?
Evet hocam.
Yani Kur'an'da nerede böyle bir ayet varsa iki bin on, iki bin, iki bin yedi, yani normal ebced bakıldığında dört bin dokuz yüz on sekiz, üç bin yedi yüz on bir, yedi yüz on dokuz böyle rakamlar çıkıyor.
Evet.
Ama bura, bu ayetler hiç şaşmıyor. Okşayıverin ben senin güzel canını. Mesela küfürün e, kötülüğünden şeyinden bahsediyorum. Yüzü <laughs> yazık acayip tatlı oluyor böyle. Yani onlara karşı o e, şaşkınlığı, hayreti görüyor. Mesela sevgide, muhabbet ama yüzü çok açılıyor, güzelleşiyor.
İnşallah hocam.
<laughs> Çok kalender maşallah.
Maşallah.
Arkadaşmışsınız değil mi?
Evet hocam.
Maşallah. Çok iyi. Evet. Kavmin önde gelenlerinde inkar edenler dediler ki, gerçekten biz seni akli bir yetersizlik içinde, yani akli dengen bozuk diyorlar. Görüyoruz ve doğrusu biz senin yalancılardan olduğunu sanıyoruz. Peygamberlere hep böyle yapılmıştır.
Evet.
Mehdiler hep böyle yapılmıştır. Ahir zaman Mehdi'sine de yapılacak muamele budur.
Evet hocam. İnşallah.
Delilikle itham edilecektir. Yalancılıkla itham edilecektir. Bu Allah'ın sünneti bu.
Evet.
Sünnet. Hiç değişmemiş. Her peygamber gördüğümüz aşağı yukarı, yani aşağı yukarı demeyeyim de Allah affetsin, gördüğümüz kadarıyla hep delilikle itham ediyorlar. Çünkü onların o karaktersiz sistemine zıt alışmamış adam. Kendi gibi karaktersiz olmayınca ne diyor? Deli bu diyor.
Evet.
Kendi gibi böyle üç kağıtçı adam göremeyince deli diyor. Başka bir diyeceği bir şey yok. Çünkü bünyesine alerji yapıyor.
Evet. İnşallah.
Uymuyor adam bünyesine.
<laughs> İnşallah.
O sahtekar, o dürüst. O yalan söylüyor, o doğru söylüyor. O dünyadan geçmiş, o dünyaya aşık. E öyle olunca tabii ki olay bu şekilde gelişiyor.
Evet.
İşte o zaman tek diyeceği teşhis delilik teşhisi oluyor.
Değil.